Herif bir şeyler olmasını bekliyormuş. Cutting edge. Ne oluyor abi? Temmuz'dan Eylül'e geçtik. İki ay geçti. Ocağın patlamasını açıklar dedi de şeyi açıklamaz dedi. Anne!
If you want that bicycle for Christmas, you need to start doing chores around the house. Take the garbage out, for instance.
Tamam. Eyvah, oyuna Meksika efekti geldi. Dışarısı neresi peki? Aslında çocuğum. Bu mu? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan benimle? Yukarı mı çıkacağım? Çıkayım. Bir kat daha mı var? Oğlum dışarıya derken çöpe at anlamında, dışarı ya balkona falan, falkona mı çıkaracaksın? Nereye götürüyoruz? Bir dakika ya. Başka what? Sen beynim durdu. Burada e in diyor şimdi de. Bak kavga çıkar. Bak. İndim birader. E şimdi yukarı. Ne oluyor lan? Abi ne yapıyor? Ay. Ben bisiklet istiyorum.
Hello, Lucius. You know you shouldn't be here.
Tamam gidiyorum. Kolay gelsin emmi. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Ben çöpü nereye çıkaracağımı anlamadım ya. Evden dışarıya çıkmayı bilmiyorum. Neyse arayalım biraz, evi gezelim. Bu ne abi? Ben buradan kendime parça alabilirim bir şeyler falan. Şşş. Ne oluyor lan? Zabıta geliyor, zabıta. Ne kapısı? Oğlum bu ne? Bu nasıl ev lan? Saray lan bu. Tea room ne ya? Çay odası mı? Tea room. Ya ya siz ne görgüsüz insanlarsınız ya. Başlarım lan böyle eve. Açın kapıyı. Buraya çıkarmam yetiyor mu? Bunu çöpe mi atmam lazım?
Çıkardım işte, gezdireyim mi daha, ne yap? Çöp nerede ki? Aa, bisiklet. Çekici alabilir miyim yalnız? Bak o biraz gözüme şey geldi. <laughs> İşe yarar bir şey. Bu ne? Bunu neremde taşıyorum ben? Ayıptır sorması. O, o benim yalnız. Kardeşim. O baltayı versen ver. Ver ver. Aa, çöp buldum yanlışlıkla. E açamıyorum ki. Take out the garbage. Bundan bahsetmiyor mu acaba? Ama bu da garbage. Ah, açılıyor. Beceremedim. Bak ben bunu nasıl şey yapacağımı tam anlayamadım. Olmuyor ki. Ne yapacağımı <laughs> anlamadım. Okey. Odamda beni bir hediye bekliyormuş. Güzel bir şey yaptık. Ne yaptık? Bu adamla bir boklar yapacağız. Okey. A pressure air compressor. Okey. Kompresör yaptık bir tane. E, elimizde kompresörümüz var abi. Burası neresi abi? Abi evde bar mı var gerçekten ya?
Hello, young master.
Ben bak gittikçe sinirim bozuluyor. Bak harbiden bak. Bak evde bar var bak. Bak geriliyorum. Neredeyim ben?
Ya bunun neyine alışayım abi? Çay odasına bak katlanabilirim yine ama evde bar olması nedir ya?
You have been such a good boy lately. We need to reward you somehow. Here's
Benim odam neredeydi ya? Ben yine kaybettim odamı. Buradan buradan. Bir de şu sesi kısabilir miyiz? Bir tık. Thank you. Bu ne abi? Bu ne abi? Niye bize böyle bir şey aldılar? With a switch my heart can glow. Remove the darkness from head to toe. Switch'ten kastın ne ben anlamadım. Odanın ışığını mı kapatayım? Yine benim I Q'mu zorlayan bir şeyler var ortalıkta. Find earrings'miş. Earnings değil. Earrings. Küpe mi aldılar bana gerçekten hediye diye? Ev mi burası? Abi bu ev değil. Yani şey diyemem ben bunu hani o ne? Ha, oyuncak. Hani bu çocuk okula gittiğinde işte bizim evimizde altmış iki tane oda, yirmi sekiz tane tuvalet, otuz dokuz tane banyo var falan der. Yani bu saçma, bak niye böyle yine oldu ya? Ağam benim de eğleniyor harbiden. Aşağı inince yukarı çıktı. Yukarı çıkınca aşağı indi.
Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer. They're not too heavy.
Şunları. Ne taşıyacağım? Şunları mı?
Taşı dedi. Aynı anda üç beş tane alabiliyor muyum? Tüh. Başka var mı lan? Dayı!
Hey.
Daha var mı? Aga bizi taşımacı yaptı ya. Vereceğim mi bana kutuyu? Eyvallah. Zabıta mı geliyor? Kesin zabıta geliyor. Aa, kafam sıkıştı. Umarım doğru bir şey yapmışımdır. Bunları taşı dediğini anladım ben ama yanlış bir şey mi anladım acaba?
You have been such a good boy lately. We need to reward you somehow. Have you seen my earrings?
Annem sormuş ya şeyleri, küpeleri.
Wonder where I left.
Küpeleri bulacağız anneme.
Well, now that you're here, you can carry those boxes to the freezer. They're not too heavy.
Bir dakika, hangilerini taşıyacağım ya? Freezer'a taşı dedi. Okey. E bir tane daha var kanka, burada çıktıkça çıkıyor. Bak söveceğim şimdi ha. Dayı. Çok şey istiyorsun ha. Ne oluyor oğlum? Tamam, doğru bir şey yapıyormuşuz. Güzel. Ama galiba hepsi değilmiş bu taşıyacaklarım. Aynen. Hepsi değilmiş. Neyse şu ikisi büyük ihtimal yeterli olacak. Bitti mi lan bu? Tamam bitti.
Hey.
Yok mu başka görev? Şş, görev ver. Annemin küpeleri nerede? Anamın küpeleri. Küpe. Küpe lazım. Kupe lazım. Her yeri gezelim mi sizce küpeyi ararken? Ne yapacağız? Ya oğlum. Başlayacağım haçınıza da size daha bak. Kupe. Küpeleri nerede bırakmış olabilir? Tuvalette bırakmış olabilir. Ya bu evde küpe kaybedersen bulamazsın ki anneciğim yani. Hiç mi kafan çalışmıyor? Oğlum vardı zaten bundan bizde. Bu daha büyüğü. Daha da büyüğü. Özel küpe odasında. <laughs> Burada küpe görmüyoruz değil mi chat ya? O ne abi? Cool. Anne, yatak odasına gidelim bizimkilerin. Mutfak ta olabilir mi? Ama kadın ev yemeği yapmıyordur ki abi, ne? Mutfakta olması çok saçma yani.
You have been such a good boy lately. We need to reward you somehow.
Orada benim power'ım düşüyor ama niye onu hala anlayamadım.
Have you seen my earrings? Can't remember where I left them.
<laughs> Kim yürüyor lan burada?
Did you know Jed is in the house? You should say hi to him.
Jet kim ablacığım?
Hello, Lucius.
Taksim. Temizle lan köle.
Ya abla küpe müpe gördün mü ya?
Did you say hello to Jed yet? He's probably in the cold room.
Ha Jed o mu? Oymuş. Dedim ablacım hey sus artık bak. Bak Phasmophobia bak hayalet geliyor kaç. Oğlum nereye geldim lan? Lan Game of Thrones'taki şey mi bu? Aile mezarlığı. O kim lan? Bunları düşürebiliyoruz mu? Lobby. Aa, ya. Ağzımdan kötü şeyler çıkacak artık. Niye ben il- de- ilerledikçe harita değişiyor?
You have been such a good boy lately. We need to reward you somehow.
Bak odadayken orayı göster. Bak şimdi.
Have you seen my earrings? Can't remember where I left them.
Aa, bug'da kaldı. Burada mı oğlum küpe ne? İndim. Baktığım yönden çık diyor. Tamam. Aşağı ineceğim. Tamam. İndim. Abi görev verme.
I don't have time to play with you, lad.
Konuş.
Hey, Lucius, I need to keep working here.
Abi canını mı alayım illa? Onu mu istiyorsun? Ne yapacağız burada? Nasıl uğraşabilirim ki ben bu dayıyla? Şşş.
What the hell? Hey, Lucius, I need to keep working here.
Şşş. İç iç. İyi gelir. Şşş.
Hey.
İç iç. Ne oluyor lan? Etler uçuyor.
Hey, Lucius, I need to keep working here.
Nail'ım yok diyor. Nail gun'mış bu.
I don't have time to play with you, lad.
Geçemiyorum ki. Etlere zehir koy toplanırsın.
Hey, Lucius, I need to keep working here.
Dayı yanında koli durup dururken düştü ama sen bilirsin. Sen kafayı sıyırmışsın. Ne bok yersen ye. Ben gidiyorum. Ne yapacağım ki? Ben bu odamla adama ne yapabilirim ya, anlamadım ki.
Hey, Lucius, I need to keep working here. What the hell? Why'd that damn lamp explode? How can I use a saw now if I can't see nothing? Hey, Lucius, go and find me some new lamps, will you? I need to keep working here.
Ne yapacağım? Testerenin üstüne çıktı diyor. Ne yapacağım oğlum, testereye çıktıysa çıktı.
Come on. Why isn't this going in? Lefty loosey, righty tighty. Uh,
Bir şey mi çalıştıracağım? Ne yapacağım? Anlamadım ki.
This is my chance. Onu falan mı çalış? Aa, orada bir şey çıktı.
Come on. Why isn't this going in? Lefty loosey, righty tighty. Uh,
Şimdi ı, ı, hayır hayır. Ew. Aa, siz otosansür yediniz. Yediniz mi? Tam yemediniz mi?
This situation is ridiculous, Mister Wagner, and I'm holding off the Bureau from launching an inquiry.
Babam nerede oturuyor? <laughs>
I'm posting a deputy at the house. It's more for your own protection.
I wish I could explain these as more than accidents, but I can't think of a motive. I can't imagine how anyone could have gotten away with this.
We'll get to the bottom of it. Just consider this house on lockdown until something comes up. It wasn't a pretty sight. Heads sawn in half and blood everywhere. These freak accidents were keeping me up at night. Four deaths in four months, all apparent accidents.
dört ayda dört ölüm.
But I had my doubts. I still had no clear suspects, no motives, no way to even start an investigation.
Ne ipucu var, ne bir şey var, ne bir suçlu hani tutuklayabileceğimiz ya da gözaltına alabileceğimiz biri var.
At this point, I was only sure about one thing. It was not going to end here. I was right about that.
Kim hiçbir şey yok diyor.
Another month went by when we got the call to go back to the house, but this time it was different. This time it was murder.
Bir sonraki ay tekrar eve çağrılmışlar ve bu sefer bir cinayet varmış ortada, öyle dedi.